Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. A Way Out serimizi bitirdik biliyorsunuz. Son alternatif son olarak hani bir önceki final bölümümüzde Leo hayatta kalmış ve Vincent sizlere ömür olmuştu. Yaptığı hainliğin sonucunu almıştı. Bakalım Leo'nun hayatını kaybettiği alanlarda nasıl bir sahne var. Şimdiden keyifli seyirler. Mustafa, başlatıyorum.
Sendeyiz.
Şimdi direkt son sahneye geldik. Doğrudan buradaki o fight'ı falan geçtik yani. Sadece sonunu görmek istiyoruz. O en son silahı Mustafa almış olacak. Ve Mustafa beni vurmuş olacak. Aynen. Zırhlarını attılar. Vurun lan.
Lan ben ne zaman bu kadar dayak yedim?
İyi vur, iyi vur, sağlam vur.
Evet, iyi vurdu.
Yalnız sakalsız daha iyiymiş ya Leo. Sakalına laf ettik onun ama.
Evet. Ah kuzu.
Bu da memur oğlum yani, şimdi bu da görevini yapıyordu adam. Hadi bakayım sağlam vur şimdi.
Lan ben burada öleceğim anasını satayım.
O ölmezdir de. Ben E spamlamayacağım. Sen koş silaha. Sağlıkların çok da önemi yokmuş o zaman ya.
Yani. Tabancamı verin.
Birin bana.
Şöyle yalandan basayım. Oğlum yürüme o kadar. Heh, tamam ben basmıyorum ya. Çok hızlı yürüyor benimki. He, sağlığı biraz daha iyi olduğu için mi acaba?
%90 aynen. %100 öyle yani. %90 da değil. Ben şimdi şu an E'yi depikliyorum, depikliyorum.
Ben hiç basmadım.
Yok. Aha aldım vallahi.
Evet, aynen aldın.
Evet.
Ya işte böyle bir sahneydi kardeşim.
Geldik bir hikayenin sonuna.
Karşılaştığım.
Allah'ım vuramıyorum. Kanka fare.
Gitmiyor, gitmiyor değil mi o sol klik gitmiyor değil mi? <laughs> Mouse bir.
Yok zaten hem şerefsiz, hem haysiyetsiz, hem yılan, arkadan satan.
<laughs>
Tüh ikiyüzlü senin ben Vincent gibi.
Vur gitsin lan. Vur gitsin.
Gözlerimi kapatıyorum ve ya Allah.
Kapattık. Lan.
Yani dediğin gibi sağlığın yüksek olduğu için orada E'yi tepiklerken sen daha önde gidiyorsun.
Ben sana bir mektup bir şey veremeyeceğim. Ne vereceğim ben sana?
Elmas mı verecek? Ama elmas bizde değil mi?
Elması da aldı zaten polis.
Çocuğu mu bırakacak? Ne yapacak?
Koca Harvey'i devirdik de bir tane yanımızdaki Vincent'a yenildik be.
O ne lan? Şerefsiz herif.
Böğrüme, böğrüme. Bacağıma sıkaydın bari madem yakalamak istiyorsun beni. Ve evet.
Siktir ya. Bu olay üzücü. Anladın mı? Bak Vincent'ın ölmesi tamam.
Tabii canım.
Nasıldı? Dur bakayım. Tabii adamı satan bu. Ama Leon'un ölmesi gerekmiyordu ya. Of. Bak şimdi de canım daha çok sıkıldı.
<laughs> Bakalım buradaki sahneler nasılmış. Ha, şimdi de Vincent, Alex ve neydi şeyin adı? Benim eşimin adı.
Hatırlamıyorum vallahi ya.
Onların yanına geldi.
De hadi ben polistim, ben vurdum de hadi.
Hey.
Hadi.
Hi.
Leo nerede?
Can I come in?
Sure.
Hi.
Hadi konuş, konuş Alex'e hadi.
Hey, Alex.
Where's Leo?
Linda, we need to talk.
Linda. Ha.
Alex, why don't you go out and play some ball?
Alex neden dışarı çıkıp biraz top oynamıyorsun oğlum?
Okay. You wanna play?
Oynamak mı istiyorsun?
Not right now, baby.
Şimdi olmaz.
We need to talk.
Hadi konuşmamız gerek hadi.
All right.
Oh ya.
Burası da acıklıymış be.
It's about Leo.
What about him?
Burada her şeyi anlatıyor.
Anlatacaksın hadi.
Ben bir
O kadar sırtımızdan bıçakladın, o kadar vurdun bizi.
ben bir şerefsizim.
<clears throat> Kız şimdi kafayı yiyecek tabii. En azından ailemizin peşinden giden bir harbi yok artık.
Go!
Ya. Buna ne diyeceğim buna hadi. Bana bakma seni çekiyor diyor ya.
Mom? Mom!
Uy babayın senin kemiğini.
Ya. Bu son da kötüymüş ya.
Bu son kötü. Bu son kötü. Öbür son siktir et. Hadi öbür son hak etti yani. İbnelik yaptı, hak etti. Sal gitsin adamı. Uçaktan at paraşütle.
Senaristler öyle uygun gördü diyelim.
Ben böyle senaristin yani adamı kandır.
<laughs> Dur dur tamam sakin.
Adamı kandır. Hapisten çıkart. Kaçır. Kendi de 3-5 polis öldürdü yani.
Polise sıktı mı hiç bu?
Sıktık.
Tabii şeyde.
Boğazladık abi. Ormanda.
Hastanede.
Hastanede.
Onları bayılttı ya. Onları öldürmedik onları.
Acaba.
Hey, Carol. Here.
Karısı bir de bunu affetmiyormuş şimdi.
What's this?
It's my resignation from the Bureau.
Mektup her zaman cebinde.
It's over, Carol. I'm out. Please. Just give me one more chance.
I named her Julie.
It's beautiful name.
Yani erkek oluyormuş bir de Leo diyormuş.
Yeah.
Çok, çok klişe olurdu.
Aa.
She's got your eyes, too.
Evet, biraz klişe olurdu ama fena da olmazdı ha.
I'm sorry.
I know you are.
I know you are. Niye dışarı gidiyor?
You want to come in?
Yani.
Yani şey çünkü kovmuştu.
I'd love to.
Ha.
Şimdi artık affedildi.
Biz orada uyuyalım kardeş, sen hayatını yaşamaya devam et. Evet efendim, bu son da bu şekildeymiş. Leo'nun öldüğü sahnede, Vincent'ın hayatının devam ettiği sahnede polislikten istifa ediyor ve eşiyle birlikte bir hayat kuruyor. Tabii bizim mezarımızda sadece eşimiz var. Kimse yok, baksana.
Ben bunu bir araştıracağım. İkisinin ölmediği bir acaba senaryo var mıdır diye.
Yani
Olabilir mi acaba? Ben bir araştıracağım.
düşünüyorum. Hani o uçaktan dönmemiz lazımdı.
Bak yıllar 72'ymiş.
Uçakta uçağı kullanan polis zaten.
1972'de geçiyormuş olay. Sen ilk bölümde diyordun ya hani tarih nedir diye.
Şey ama bakmadım ben tarihe de, tekrar bakarım. 72 doğumlu mu acaba?
Mezar yok, 1936 doğum, ölüm 1972.
Ha, anladım.
Yani 70'ler fena değil. Evet doğru. Kameralar mameralar yok.
Evet.
Bugün çok mezar gördüm abi ya.
<laughs> Evet, senin bir de öyle bir şey olmuştu aynen. Evet, bu bölüm de acıklı ve güzel bir bölümmüş. Efendim, güzel bir oyun serimizin sonuna geldik. Bu alternatif sonu da ise göstermiş olduk. Başka alternatif sonlar varsa onları da sizlerle paylaşacak olacağız. Bizi takip etmeyi, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Baş baş.